Pardon, ben telefonu unutmuşum da.
Bahar, sen telefonunu mu değiştirdin? Daha başka bir telefon vardı sanki eskiden geldiğinde.
Yok, bu benim telefonum değil, Sarp'ın telefonu.
Hani Sarp'ın hiçbir eşyasını getirmeyecektin bu eve?
Saklarım, bir daha görmezsin.
Öyle bilerek bırakmış gibi gelmedi bana. Da elindeymiş de oraya koymuş gibi. Ha, ne dersin?
Çok iyimsersin derim. Sen zaten hep iyimsersin.
Ha, İyimserlik dediğin iyi niyetten geliyor zaten. Herkes iyimser olmalı.
Bence babam haklı olabilir anne. Belki bir tesadüftür. Öyle bile olsa diyelim ki telefonu bizim gönderdiğimizi anladı. Ne yapabilir ki?
Ben de onu merak ediyorum işte.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler babacığım. Ben öyle dedim ama bence sen haklısın anne. Bu kadın niye telefonu buraya bıraktı ki? Bence kesin bizimle uğraşıyor.
Ama sen iyi yaptın. Babanın yanında kötü konuşma. Sonra tutturuyor benim başımın etini yiyor. Şirin bunlardan ne istiyor diye. Gel şunları kaldıralım. Ondan sonra biz de yatalım.